Merhaba arkadaşlar. Finale doğru 10. sınıf 5. devresinde birlikteyiz. Benim elimdeki kitapçık A kitapçığı. Sorulara bak, onunla bakarsanız çok iyi olur arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz kimyanın temel kanunlarıyla alakalı bir soru. Soruda diyor ki iki element arasında birden fazla bileşik oluşabiliyorsa elementlerden birinin miktarları eşitken diğer elementin miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Ve bu katlı oran olarak ifade edilir. Arkadaşlar katlı oran diyor ise kim gelmesi gerekiyor aklımıza? Sevgili Dalton. Zaten cevap hemen çıkıyor. Nedir? 10. sorunun cevabı C şıkkı oluyor. 11. soru bir mol sorusu. 10. sınıfın bence en zor konularından bir tanesi arkadaşlar. Hepinizin kabusu olan bir soru ama gerçekten kolay bir soru. Diyor ki soruda 7 gram C2H4 gazı ile ilgili diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Bakın size tavsiyem önce maddenin eğer miktarı verilirse hemen ne yapın arkadaşlar? Bunun mol sayısını bulun. Biz mol sayısını nasıl buluyoruz? N eşittir M bölü MA. Bakın bunu yapamıyorsanız diyeceksiniz ki şunun molekül ağırlığını hesaplayacaksınız ki o nasıl hesaplıyoruz? 2 tane karbon, 4 tane hidrojen, 12, 14, 28 gram yapıyor. Bakın bunu yapamıyorsak, formülden yapamıyorsak diyeceksiniz ki 1 mol 28 gramsa 7 gram kaç moldür diyorsunuz. Oradan yapabilirsiniz ya da formülden yapacaksınız. Formül daha basittir ama formülü ezberleyene kadar orantıyı kullanabiliriz. Şimdi 28 gram buradan kaç çıkacak arkadaşlar? 0,25 mol. Demek ki 7 gram C2H4 gazı 0,25 mol. Şimdi diyor ki bunlarla ilgili hangileri doğrudur? Normal koşullarda diyor 5,6 litre hacim kaplar. Eğer hacim normal koşullarda hacimden bahsediyorsak unutmayın sadece gazlar için geçerliydi. Kural neydi arkadaşlar? 1 mol gaz normal koşullarda 22, hacim kaplardı. O zaman şöyle mi diyeceğiz? 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplarsa 0,25 mol kaç litre hacim kaplar? Ne yapıyoruz? Buradan da arkadaşlar 4'te 1'i olduğu için 5,6 litre hacim kaplıyor. Evet doğru. Diyor ki 0,5 mol karbon atomu var, içerir. Şimdi bakın arkadaşlar C2H2 şuraya yaz, H4'ü şuraya yazdığımızda bakın 1 molde kaç mol karbon atomu var? 2 mol karbon atomu var. O zaman ne diyeceğim? 1 molde 2 mol karbon atomu varsa 0,25 molde kaç mol karbon atomu vardır? Tabii ki arkadaşlar 0,5 mol karbon atomu vardır. 2 doğru. Diyor ki Avogadro sayısı kadar hidrojen atomu içerir. Şimdi arkadaşlar Avogadro diyorsa bakın hidrojenin sayısına bakalım. 1 mol C2H2'de kaç mol kaç tane diyelim daha doğrusu hidrojen atomu vardır. Bakın Avogadro sayısından bahsediyorsa lütfen sorulara N ile cevap verin. Yani Na ile tanecik ile cevap verin. 1 molde 4 Na tane hidrojen varsa 0,25 molde ne kadardır deriz. Ve buradan da arkadaşlar ne çıkacak? Na tane yani Avogadro sayısı kadar hidrojen atomu içerir diyeceğiz. Evet bakın kolay bir soruydu.
Umarım yapmışsınızdır. Hani mol biraz korkutucu bir konu ama gerçekten basit. Bir de unutmayın. Bundan sadece 10. sınıfta böyle molü zor göreceksiniz. Onun dışında kolay geliyor arkadaşlar. 12. soru bir karışım sorusu. Karışımlar çözelti konusunun sorusu arkadaşlar. Tanıl diye bir öğrencimiz varmış ve ne yapmış? Elinde bir X tuzu varmış. X tuzunun miktarı 40 grammış ve bunun yarısını 250 gram suda çözmüş. Arkadaşlar 40'ın yarısı 20 değil mi? O zaman şöyle mi? Sevgili Tanıl ne yapmış? 20 gram tuzu 250 gram suda ne yapmış arkadaşlar? Çözmüş. Sonra ne yapmış? Bununla yetinmemiş ve ne yapmış? 70 gram suyu da ne yapmış arkadaşlar? Buharlaştırmış. Peki 70 gram suyu da buharlaştıralım buradan. Ne olacak? 180 gram elimde su var. Değil mi? Peki bundan sonra ne yapmış? Tanıl diyor hazırladığı X çözeltisinin kütlece yüzde derişimi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada formülü hemen yazayım. Neydi? Yüzde M eşittir M çözünen M toplam çarpı yüzde formülüm değil mi? Bakın burada hata yapmayalım. Hata yaparsak sorumuz zaten yanlış çıkar. Çözünen madde miktarı ne kadar? 20 gram. Hemen ne yapıyorum? Çözünene 20 yazıyorum. Peki toplam ne kadar? Bakın buraya dikkat etmeniz gerekir. 100 gram suyum var. 200 gram da maddem var. Ne kadar olur? 200 gram olur. Genelde sorular birbiriyle hani çabuk çarpılıp bölünecek şekilde verilir. O yüzden korkmayın arkadaşlar. Ne olacak? Burada yaptığımız zaman işlemlerimizi şu şekilde şu iki gittiği zaman ne oluyor? %10. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor. 13. soru <clears throat> kimyasal tepkime türleriyle alakalı bir soru. Aşağıda diyor verilen gerçekleşen olay tepkime çeşidi eşleşmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Bakın çok kolay bir soru. Sadece yani ezber ya da bir kere böyle gördüğünüz zaman yapabileceğiniz bir soru. Gümüşün kararması arkadaşlar nedir? Kararma var ise ne vardır arkadaşlar? Yanma vardır. Evet, birinci soru A şıkkı doğru. B'de diyor ki H2O diyor. H2 ve O2, O2'ye ayrıştırılması. Arkadaşlar bir maddenin bir bileşiğin kendini oluşturan elementleri ayrıştırması nedir? Analiz tepkimesidir. Mağaralarda sarkıt oluşumu sentez demiş. Arkadaşlar ne olması gerekirdi? Bu çözünme çökelme tepkimeleri. Tamam mı? Çözünme çökelme. Bu zaten doğru şıktır. Diğerlerine de bakalım. Tuz ruhu ve sud kostiğin tepkimesi sonucu sofra tuzu ve su oluşumu. Arkadaşlar sud kostik demek ne demek? Ya da tuz ruhu ne demek arkadaşlar? HCl demek değil mi? HCl ile sodyum hidroksitin yani hidroklorik asit ile sodyum hidroksitin tepkimesi neydi arkadaşlar? Bir asit baz tepkimesiydi. Yani su çıkıyorsa da ne diyorduk? Nötralleşme tepkimesi. Evet, su çıktı mı? Çıktı. O zaman nedir arkadaşlar? Ay, pardon. Bu cevap doğru zaten de. C şıkkı yanlış. D şıkkı doğru. E şıkkına bakıyoruz.
Kurşun nitrat ile potasyum iyodür çözeltilerini bir kapta karıştırma sonucu suda çözünmeyen kurşun iyodür katısının ve potasyum nitrat çözeltisinin oluşumu nedir? Yine arkadaşlar bir çözünme, çökelme tepkimesidir. Değil mi? E şıkkımız doğru. Zaten cevap demiştik C şıkkı. 14. soru yine bir kimyasal hesaplama sorusu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu tepkimeyi şuraya ben bir yazayım önce. CH4 gaz olduklarını falan yazmayacağım. Onları zaten biliyorsunuz. Şurayı düzelteyim. Artı 2O2 ve nedir? Ne yapmış? Karbondioksit artı su açığa çıkarmış. Neyse biraz büyük yazdım ama. Şimdi diyor ki arkadaşlar doğal gazın ana bileşeni olan ve çabuk tutuşabilen metan gazı bataklık gazı olarak bilinir. Bu gaz çöp toplama merkezlerinde veya maden ocaklarında yangına ve patlamaya sebep olabilir. Bu gazın yanma denklemi ki yukarıda verdik zaten. Yukarıda verilmektedir diyor. Buna göre diyor 1,6 gram CH4 gazının yakılması ile kullanılan hava normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Arkadaşlar sorularda eğer havadan bahsediyorsa bakın altta size bilgiyi veriyor. Diyor ki havanın hacimde 1/5'i oksijendir. Yani nedir arkadaşlar? %20'si oksijen gazıdır. Tamam mı? Şimdi soruyu buna göre yapacaksınız. Soruda diyor ki 1,6 gram CH4 gazı dediyse hemen ben bunun neyini bulayım? Molünü bulayım değil mi? Ne yapacağım arkadaşlar? N eşittir M bölü MA'dan. Bakın ya da ne diyeceğiz? 1 mol 16 gramsa 1,6 gramı kaç moldürden de bulabilirsiniz. Hangisi işinize geliyorsa size tavsiyem konuyu oturtana kadar formül kullanmayın. Ne yapar arkadaşlar buradan da? 0,1 mol çıktı mı? Evet çıktı. Şimdi geldik ne yaptık? Katsayılara bakacağız. Burası 0,1 mol ise arkadaşlar bakın 1'e 0,1 ise 2'ye kaç olmak zorunda? 0,2 mol olmak zorunda. Bana oksijeni soruyor değil mi? Şimdi ben şuna dikkat edeceğim. Benim kullandığım havanın %20'si değil mi? %20'sindeki oksijeni ne yaptım? Kullandım. Bana diyor ki kaç litre hava kullanılmalı? O zaman şöyle mi yapacağım? %20 ise değil mi? 0,2 mol kullanmam için ne kadar hava gerekli? Yani 100 mol havadan 20 mol kullandım diyelim değil mi? 0,2 mol olması için ne kadar hava kullanmam gerekir? Arkadaşlar buradan da işlemi yaptığımız zaman 1 mol çıkıyor. Tamam mı? Peki 1 mol gaz için normal koşullarda ne diyorduk biz? 1 mol gaz normal koşullarda ne kadar hacim kaplardı? 22,4 litre hacim kaplardı. O da ne oluyor arkadaşlar? C şıkkımız oluyor. Bakın yine molle alakalı. Evet uzun bir soru ama ve lakin nedir? Çok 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 basit bir soru. Evet, şurayı temizleyelim.
Yine arkadaşlar kimyasal hesaplamalarla alakalı bir soru. Ne yapmışız? NH3 gazını kendini oluşturan elementleri ayrıştırmış. Bakın bu nedir arkadaşlar? Bir analiz tepkimesidir. Değil mi? Şu şekilde girenler çıkanlar eşit olması için bakın şuraya 2 yazarsam giren ve çıkan atom sayıları ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Diyor ki soruda ayrışmaktadır. Buna göre 5 mol NH3 gazı %80 verimli ayrıştırması sonucunda oluşan H2 gazının mol sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta ne kadar varmış? 5 mol. Bakın bu kimyasal hesaplamalarda yüzde verim sorusu arkadaşlar. Şimdi bakın 5 molün 5 mol demiş ama ne demiş? %80 verimli. O zaman ben ne yapacağım? Önce 5 molün %80'i ne yapıyor onu bulacağım değil mi? %80'i bulduğum zaman arkadaşlar kaç çıkıyor? 4 mol çıkıyor değil mi? O zaman neymiş? Ben 5 molün %80'ini yani 4 mol ne yapmışım? Kullanmışım. 1 mol artmış. Bakın arkadaşlar burada şunu yapacaksınız. Katsayıya göre yüzde verim sorularında illaki bize bir ipucu vermek zorunda. Ya oluşan maddelerde ya giren maddelerle alakalı bir bilgi vermek zorunda ki ben ona göre ne yapacağım? Ne kadar oluştu, ne kadar harcandı bulmak zorundayım. Şimdi 4 mol eğer 4 mol harcadıysam arkadaşlar 2 başlangıçta kaç mol verilmiş? 2 mol verilmiş. 2'ye 4 mol harcadıysam 1'e kaç mol oluşması zorunda? Şurada 2 mol. Değil mi? Peki 2'ye 4 mol ise 3'e kaç mol oluşmak zorunda arkadaşlar? 6 mol. Değil mi? Bakın cevabımız ne çıktı? 6 mol. Gördüğünüz gibi böyle güzel ve kolay bir soru. 16. soru arkadaşlar bir karışım sorusu. Karışımlar sorusu. Diyor ki yukarıda verilen olaylardan hangilerinde çözünme olayı gerçekleşmektedir? Bakın bu tarz sorularda lütfen çözünme ile erimeyi karıştırmayın. Çözünme herhangi maddenin birbiri içerisinde homojen karışmasıdır. Diyor ki birinci öncülde su ve şeker kullanılarak şerbet hazırlanması. Arkadaşlar ne yapıyor? Su ve şeker karıştırılıyor. Birbiri içerisinde homojen karışıyor mu? Karışıyor. O zaman nedir? Bir çözünme olayıdır. Kolaya atılan buzun zamanla yok olması. Arkadaşlar bu çözünme değildir. Bu bir erimedir. Bu değil. Ojenin aseton kullanılarak temizlenmesi nedir? Bir çözünme olayıdır. Ve cevabımız nedir? Denizli'dir. Bu testin arkadaşlar son sorusu yine karışımlarla alakalı bir soru. Diyor ki yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi homojen karışım örneğidir? Bakın homojen karışım örneğidir. Kan arkadaşlar nedir? Bir kolloidti. Unutmayın. Homojen gibi duruyordu ama mikroskop altında incelendiğinde ya da Tyndall deneyiyle yapıldığında ne oluyordu? Onun homojen olmadığını biz görüyorduk. Zeytinyağı su zaten neydi arkadaşlar? Emülsiyona örnekti. Buzlu su bir karışım değildir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayınız.
Alkol saf maddedir. Deniz suyu ise arkadaşlar bakın deniz suyunda ne var? Tuz ve su var. Değil mi? Bir de mineraller var. Nedir? O yüzden deniz suyu bir karışımdır. Diyor ki kaç tanesi homojen karışım örneğidir diyor. Evet, deniz suyu homojendir arkadaşlar. O yüzden cevabımız nedir? Adana'dır yani. Gördüğünüz gibi yine kolay bir soruydu. Evet arkadaşlar, çözümlerimiz bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Ve umarım hepsini yapmışsınızdır. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.